Ya siz düne kadar kanlı bıçaklı düşmandınız. Ne oldu da böyle ahbap çavuş oldunuz?
Reddedemeyeceğim bir teklifle geldi İskender.
Gençlerin birlik olması en iyisi. Ama ne teklif etti İskender yeğenim? Çok merak ettim.
Boşuna uğraşmayın. Ömer kellesini verir, sırrını vermez. Bu ikimizin arasında. Sizin için de uygunsa sevkiyatın ayrıntılarını konuşalım.
Remzi. Nasıl oldu bu iş?
Abi İskender Bey'in işlerine akıl erer mi? Bağlamış adamı bir şekilde.
Ulan sen ne zaman adam olduğunda Fuat abini kandırabileceğini zannetmeye başladın? Ha? Ha?
Abi soracağım varsa İskender Bey'e sor, ayıp oluyor bu şekil.
Ulan yediririm o ayıpları sana. Remzi. Sabrımı sınama. Yavaşça dökülmeye başla.
Bak yeğenim, bu iş balık tutmaya benzemez. Ve herkes gayet iyi bilir ki Yavaşlı'nın malı kıymetlidir. Eğer İskender'e hayır diyemediysen, çekindiysen açık söyle. Buradaki herkes seni mazur görür.
Ben diyeceklerimi İskender'e söyledim. Gerisi onunla aranızda bileceğiniz iş.
Ömer bu iş için biçilmiş kaftan. Sahil güvenlikte namı var. Bir selamıyla Ege Denizi ikiye ayrılır. Endişe etmeyin.
Tatar, sen bir şey demedin.
Artık gençler konuşacak. Biz susacağız.
İskender doğru bir karar vermiş. Hiç düşünmeye gerek yok. Tebrik ederim İskender. Ömer'in fotoğrafları boy boy kahraman asker diye gazetelerde, televizyonlarda döndü. Ola ki bir devriye tekneye yanaşmaya kalksa Ömer'le birlikte fotoğraf çektirip gider.
Yeğenim de benim gibi Turan Bey. Çok konuşmaktan da fotoğraf çektirmekten de haz etmiyor.
Ben de malımın yakalanmasından haz etmem Harbi. Alemin diline düşmeyi de hiç hazmedemem. Olur ha, bir aksilik meydana gelir. Gençlerin arası bozulur. O zaman bunun hesabını ağır ödetirim.
Haklısınız. Yanlış yapan bedelini ödemeli. Hem de en ağır biçimde. Ben bugüne kadar bana yapılan hiçbir yanlışı affetmedim. Bundan böyle de affetmeye niyetim yok.
Abi, mis gibi operasyon yaptık. İskender Bey Ömer'i avucuna aldı. Artık sözümüzden çıkamaz. Sen neyi dert ediyorsun?
Bana haber vermeden boyundan büyük işlere girmeni dert ediyorum Remzi. Senin işin İskender'i herkesten korumak. Gerekiyorsa kendisinden bile.
Abi İskender Bey Remzi'yi soruyor.
Abi dert etme. Dert sana yakışmıyor. Şu kardeşine güven biraz.
Güvenin azı çoğu olmaz Remzi. Bir adama ya güvenilir ya güvenilmez. Bu da sana dertli abinden nasihat. Kulağına küpe olsun.
Aferin. Yaşlı kurtları iyi etkiledin.
Bana bak. Sabrımın da bir sınırı var. Beni daha fazla zorlama. Şovunu yaptın bitti. Adam gibi sözünü tut.
Acele etme. Ona da sıra gelecek. Madem artık birlikte çalışıyoruz, beni tanıman, prensiplerimi öğrenmen lazım.
Böyle lüzumsuz mu konuşuyorsun sen hep İskender? Ha?
Yo, sana kanım ısındı. Ondan. Nerede kaldınız Remzi? Senin yüzünden Ömer'e verdiğimiz sözü tutmakta gecikiyoruz. Geç Ömer'im, yanıma otur. Senin yerin bundan sonra abinin gölgesi.